El fren halatı tutmuyor. Neden tutmuyor onu göreceğiz. İlk önce konsolu söküyoruz. El frenini kontrol edip fren balatalarını kontrol edip ardından fren halatını kontrol edeceğiz. Çek yukarı. Çıkar kapağı. Tamam. Bir dakika. Açtık. Fren halatını sökeceğiz. Şu vidayı. Uzun onluk vidayı sök. El frenine bağlı halat. Somununu söktük. Yukarı kaldırıp vidayı aşağı ittiriyoruz. Ve geri kalan kısmını da arabayı kaldırıp altından halledeceğiz. El fren halatlarını buradan attırıyoruz. El fren halatını. Aynı şekilde buradan da çıkartacağız. Şu halatı boşa düşüreceğiz. Bu şekilde boşa düşüreceğiz. Bu şekilde burayı da söküyoruz. Halatın bir bu bağlantısı, iki bu bağlantısı. Halat buradan egzoz saclarının altına giriyor. Mekanizma tam burada bitiyor. Aynı şekilde buradaki halat da bu şekilde. Buraların hepsini açacağız. Şu şekil. Gördüğünüz gibi bütün sacların hepsini söküyoruz. Halat buradan bu şekilde burada bitiyor. Gördüğünüz gibi bu halat sağ taraf sağlam olan, sol taraf bozuk olan. Yamukluğundan da anlaşılır zaten. Bunu da buradan çıkardık mı işlemin yenisiyle değiştireceğiz. Şu şekilde. Şurada sustası var. Bu da burada.
Bu halatı yenisiyle değiştireceğiz. Bu halat el frenine bağlı bir halat. İçerisinde sıkışma yaptığı zaman el freni çektiğinizde hangi taraf bozuksa o tarafın ee, disklerini, balatalarını tutmuyor. Video bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir soru ve sorunlarınız varsa e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz. Bu gibi arıza ve belirtileri sizler için hem çözebilir hem de sizlere bilgi olarak sunabiliriz. Bizi takip ettiğiniz için ve izlediğiniz için teşekkürler.